Yani biz piyasada biliniyor olmaktan ziyade tercih ediliyor olmak olayını merkezimize alıyoruz. Kendimiz yapabiliriz, başarabiliriz anlayışı, inancı, kararlılığı bizi buna sevk ediyor. Aslında ülkeye ve dünyaya bu anlamda bir katkı sunuyor olmamız benim için en motive edici şey. Ürünümüz güçlü, ekibimiz dinamik, bunları oluşturan da şirketin kültürü.
E F G Elektrik'le Yüksek Voltajlı Sohbetlerden herkese merhabalar. Bu bölümdeki konuğumuz Serhat Süzük. Serhat Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Raşit Bey, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Serhat Bey, ben sorulara geçmeden önce sizden kısaca kendinizi bir tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii ki. Ben Serhat Süzük, E F G Elektrik bünyesinde satın alma biriminde bir yılı aşkın süredir çalışıyorum, keyifle çalışıyorum. Bu şekilde.
Şirketlerde satın alma aslında çok kritik noktalardan bir tanesi. Ee, hızlı bir dinamik yapı var satın almada. Ben size şunu sormak istiyorum. Dışarıdan birine tek cümleyle E F G Elektriği anlat desek siz ne dersiniz?
Tabii ki keyifle ifade edebilirim. E F G Elektrik, orta gelirim ve yüksek gelirim anahtarlama ürünlerinde kendi ürünlerini üreten, büyüyen, projelere çözüm sunabilen teknoloji firması olarak ifade edebilirim.
Peki e, şirketin bugünkü noktaya gelmesindeki en kritik kırılma anı sizce nedir?
Yani şöyle Raşit Bey, birçok kırılma anı olduğu, kendi orta gelirim ve yüksek gelirim anahtarlama ürünlerini üretiyor olması, ilk yurt dışı e, ihracat adımları, bunlar bence E F G Elektrik için kırılma anları olabilir.
Çok haklısınız. Ben de bu noktaya şiddetle katılacağım. Şimdi burada şöyle bir nokta var aslında. Ar Ge dediğimiz kavram çok önemli. Bunu satın almayla da birleştirdiğinde galiba E F G Elektrik kendini bir üst noktaya taşımayı planlıyor. Yanlış mıyım?
Ar-Ge birimi bizim için evet çok önemli bir birim. Çünkü bizim kendi üretimimiz markaları Ar-Ge birimi kendi mozaiğinden geçirerek belli çalışmalar ve araştırmalar neticesinde bunu ilgili birime iletiyor ve o süreç belli ölçümlerden sonra, sertifikasyon süreçlerinden sonra üretim aşamasına geçiyor. Bizler de Ar-Ge biriminden bu konuyla ilgili, çünkü biz tedarik sürecinde e, ürünler bizde çok çeşitli ürünler olduğu için bazı teknik konularda destek alabiliyoruz. Sağ olsunlar bize o konularda destek oluyorlar. Biz de firmalarla doğru bir şekilde iletişim kurup doğru ürünü, kaliteli ürünü E F G bünyesine katmaya çalışıyoruz.
Şimdi burada birlikte çalışmaktan bahsettik.
Evet.
Ben şunu sormak istiyorum. E F G'de çalışmayı farklı kılan şey ürün mü, ekip mi yoksa kültür mü ya da bunların hepsi birlikte mi?
Yani birbirinden bağımsız değerlendiremeyiz. Çünkü yani sıralama yapmak istersem ilk başta kültür olur. Çünkü kültür bir şirketi var eden en önemli unsurdur benim için. Kültürü açmak istersem kültür bir şirketin iletişim biçimi, motivasyonu, dinamizmi, ben bu işi yapabilirim anlayışı, bakış açısının arandığı ortam, yani aşağıdan tutun üst yönetime kadar bu işin şeffaf bir şekilde yürümesi, ilerlemesi bu şirketin kültürünü yansıtıyor. Şirketin kültürünü yansıtan bu anlattığım konular ekibin dinamik olması, alanda yetkin olması. Çünkü biz profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Alanda uzman arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Sonrasında ürün. Tabii bizim şirket kültürü, çalışma şeklimiz, iletişim biçimimiz, bakış açımız, ekiplerin Bu konudaki rahatlığı, şeffaflığı ve sonrasında bunun ürüne yansıması. Çünkü ürün sahadan gelen taleplere göre ekip bu ürünleri üretiyor ve kaliteli bir şekilde piyasaya sunuyor. E, Kısacası aslında toparlamak istersem ürünümüz güçlü, ekibimiz dinamik, bunları oluşturan da şirketin kültürü.
Şimdi tüm bunların toplamından bahsetmişken biraz da rekabetten aslında bahsetmek gerekiyor. Anahtarlama ürünleri sektöründe rekabet giderek kızışıyor. E F G aslında bu yarışta nerede duruyor, ben bunu merak ediyorum.
Şöyle, E F G Elektrik orta gerilim ve yüksek gerilim anahtarlama ürünlerini, kendi ürünlerini üretiyor. Evet, küresel ve yerel çapta pazardaki firmalar çok güçlü konumda. E F G Elektrik özellikle Ar GE'ye yönelerek kendi ürünleri içinde S F altı gazlar, vakumlu kesiciler, yük ayırıcılar gibi kendi ürettiği ürünlerde iddiasını artırmaya başladı bu konuda. Özellikle Avrupa'da kullanımı teşvik edilen vakumlu kesicilerde E F G Elektrik kendi ürünü ürettiği için bu pazarda büyük bir pay alabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla aslında biz şöyle bakıyoruz olaya. Biz kendimizle ilk başta rekabet ediyoruz. Evet, bir rekabet ortamı var. Güçlü olduğumuz, zayıf olduğumuz yönlerimiz var. Bunları her zaman irdeliyoruz ilgili birimlerimizle, ilgili arkadaşlarla. Yani biz piyasada biliniyor olmaktan ziyade tercih ediliyor olmak olayını biz aslında merkezimize alıyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Şimdi kendimizle rekabet ediyoruz dediniz. Burası bence kritik. Neden? Çünkü aslında insanın kendisiyle rekabet etmesi ya da bir şirketin kendisiyle rekabet etmesi konfor alanını terk etmesini gerektirir. Peki siz bunu nasıl başardınız?
Bizim E F G Elektrik olarak altyapımız buna müsait. Gerekli teknoloji donanımlar fabrikamızda mevcut. Kendimiz yapabiliriz, başarabiliriz anlayışı, inancı, kararlılığı bizi buna sevk ediyor.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Ben şunu sormak istiyorum. Son yıllarda E F G'de artık bir başka seviyedeyiz dediğiniz an ya da anlar oldu mu?
Oldu. Tekrar Ar GE'den bahsetmek istiyorum. Çünkü bu işin kaynağı Ar GE, Ar GE birimi. Ar GE biriminin çalışmalarıyla bazı anahtarlama ürünlerinde kendi ürünlerimizi üretiyor olmamız, bu süreçteki sertifikasyonlar, testten geçen ürünlerimizin olması, dolayısıyla ihracat adımlarının daha fazla artmaya başlaması gibi konular bizim artık bu konuda başka bir seviyede olduğumuzu ifade ediyor, gösteriyor.
Peki müşteriler E F G'yi en çok hangi özellikleriyle hatırlıyor sizce?
E F G kendi teknolojisini üreten, işi hızlı çözen, cevap veren, güven veren bir firma olarak hatırlıyorlar.
Şirket içinde sizi en çok motive eden ya da ekibi en çok motive eden şey nedir?
Bizi en çok motive eden şey kendi ürünlerimizi üretiyor olmamız. En önemlisi. İşimizi severek yapıyor olmamız, keyifle yapıyor olmamız, aslında ülkeye ve dünyaya bu anlamda bir katkı sunuyor olmamız benim için en motive edici şey.
Biliyorsunuz ki enerji dönüşümü çok hızlı, e, hareket ediyor. Artık elektrifikasyon çağımızın bir gerçeği. Ben şunu merak ediyorum. E F G'nin önümüzdeki beş yılına dair sizi en çok heyecanlandıran başlık. Çünkü burada son yıllarda finansal yapının değişmesi, elektrifikasyonun devreye girmesi, bunlar E F G elektriği nasıl etkileyecek?
E F G Elektrik, orta gelirim ve yüksek gelirim anahtarlama ürünlerinde dünyada adı bilinen bir marka olması benim için en heyecan verici başlık olabilir.
E F G Elektrik'le yüksek voltajlı sohbetlerde bu bölümdeki konuğumuz Serhat Süzük'tü. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.